Her aldığımız ürün harika çıkacak diye bir şey yok. Bazen aldığımız ürünlerden pişman olduğumuz da oluyor. Ben de bugün sizlere aldığıma pişman olduğum ürünlerden bahsedeceğim. Bence hemen başlayalım. Aşırı derecede bende sivilce yaptı. Bunu daha fazla kullanamayacağım. Niye böyle oldu? Çok çabuk bozuldu. Nedense bir türlü istediğim verimi alamıyorum. Tropikal koku gitti. Bir anda badana boya yok. Bu videoda bahsedeceğim bütün ürünler tamamıyla benim kendi tecrübelerim. Hızlıca başlayalım. Şimdi hatırlar mısınız, çok çok yıllar önce Nivea'nın duşta vücut kremi diye muazzam bir ürünü vardı. Neden bu ürünü piyasadan kaldırdığı hakkında hiçbir fikrim yok. O ortadan kalkınca ben de Rossmann'da bu Isana'nın yine duşta vücut kremi adı altındaki ürününü buldum. Isana Med Argan Yağı içerikli duş kremi diye. Hiç hayal ettiğim gibi çıkmadı. Yani Nivea'nın yanından bile geçemez. Sürüyorsunuz, evet, gerçekten losyon kıvamında ama suyu değdirdiğiniz anda zaten o suyla birlikte gidiyor yani. Vücudunuzda hiçbir şekilde o kremlenmiş, o nemlenmiş bir his asla olmuyor. Aklınızda olsun. Ben memnun kalmadım. Sizin de varsa bununla alakalı görüşleriniz, tabii ki de yorumlarınızı beklerim. Vichy Lift Active Supreme Serumu. Biliyorsunuz ki bu son zamanlarda inanılmaz derecede popüler bir ürün. Ben influencer tarafını geçtim. Bunu bana gerçekten doktorum önerdi. Biliyorsunuz ben altın iğneye başlamıştım. Onunla da ilgili aslında böyle ayrıca bir konuşmak istiyorum sizinle. İlk altın iğne seansından sonra doktorum dedi ki Merveciğim hemen Vichy'nin Lift Active serumunu al. Bolca hani sür suratına. Fakat ne kadar şans versem de ben bu seruma aşırı derecede bende sivilce yaptı. Bütün bakın bu yanaklarımda pıtır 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 bir sürü sivilce alnımda. Hemen zaten doktoruma yazdım, dedim böyle böyle bende bu sivilce yaptı, normal mi? Olur, olabilir dedi. Keselim ürünü dedi. Biraz bir 5 gün ara verelim, sonra tekrar deneyelim dedi. 5 gün ara verdim, tekrar denedim. Tekrar aynı şey yaptı. Bu da bana uygun olmadı ki ben bu ürünü gerçekten çok denemek, deneyimlemek ve deneyimledikten sonra sizlerle paylaşmak çok istiyordum deneyimlerimi. Ne üzülerek bunu daha fazla kullanamayacağım. Ve açıkçası tabii ki de aldığıma pişman oldum ister istemez. Bu otobronzanlarla alakalı, otobronzanla alakalı daha doğrusu bir video <laughs> yapmıştım ben böyle bir günde bronzlaşmakla ilgili. O videoyu izlemeyenler için şöyle şuralara koyuyorum. Zaten kapağını falan gördüğünüzde yani çok güleceksiniz. Gerçekten aşırı komik bir video. Ta Amerikalardan o dönem hiç kimse de bu ürün yokken alıp Türkiye'ye getirip sizin için incelemesini çekmiştim. Isle of Paradise ürünü. Şu anda Türkiye'ye geldiği için zaten bu yorumu rahatlıkla da yapabiliyorum artık. Neden memnun kalmadım? Birincisi bütün kullanım kılavuzuna uygun şekilde yaptım. Hiçbir şey yanlış yapmadım. Özel eldivenlerine kadar aldım. Fakat acayip derecede turuncu, kahverengi, böyle kara sarı, sağlıksız bir görüntü yarattı bende. Mutlaka bu video bittikten sonra o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada ben bütün setini aldım arkadaşlar. Şunun Türkiye'de olduğundan emin bile değilim. Bunların falan olduğunu biliyorum ama bu böyle başlamadan önce bronzlaşmaya sıktığınız özel spreyine kadar, eldivenine kadar her bir şeyini aldım. Fakat ne yazık ki hiç memnun kalmadım. Evet dostlar, şimdi gelelim aslında normalde yine çok sevdiğim bir marka olan Skin Food'un maskelerine. İki tane maskesini aldığıma pişman oldum. Sebebi de Hiçbir etki görememiş olmam. Bunu siz bana al Merve dene demiştiniz. Rice maskesi. Benim için rice maskesi demek kesinlikle The Body Shop demek. Rice ve ginseng maskesi. Yani ben hep onu kullandığım için açıkçası öyle bir etki görürüm diyerek de bu maskeyi almıştım. Acaba bir muadil olabilir mi? Çünkü son zamanlarda The Body Shop'un da fiyatı çok artınca dedim hani pirinç maskesini acaba Skin Food'a mı kaysam? Çünkü bazen kampanya oluyor, iki maske bir arada oluyor falan filan. Yok. Hiç istediğim etkiyi göremedim yani. İkincisi ondan daha da memnun kalmadım ve daha da pişman olduğum kesinlikle bu aydınlatıcı etkili olan limon maskesi oldu. Ya şu maskeden hiçbir şey alamadım. Ne denir? Randıman hiç alamadım yani. Hiçbir etkisini göremedim. Bu rice maskesini eminim ki influencerlardan görüp birçok kişi denemiştir. Sizin de görüşünüzü çok merak ediyorum. Ha belki ben ikisini yan yana koyup karşılaştırdığım için memnun kalmadım ama benim için pirinç demek ciltte aydınlatma, ciltte beyazlatma etkisi demek. Onları yakalayamadığım için sadece nemlendirici bir maske. O nemlendirici de zaten yıkadıktan sonra gidiyor bence. O nedenle açıkçası şu ikisine verdiğim paraya üzüldüm. Bu ikisini toplasam zaten The Body Shop alıyordum yani. Evet dostlar, şimdi yeni bir cilt ürünüyle devam edelim. Bunun için gerçekten yorumlarınızı çok ama çok merak ediyorum. Çünkü aşık olduğum bir markadır kendisi. SkinCeuticals markasının hyaluronik asitli bu muhteşem serumu. Buna zamanında inanılmaz derecede bir para verip aldım. Çok önerildiği için aldım. Başka ürünlerini kullandığımda çok memnun kaldım ama bundan hiç etki göremediğim bir serum oldu. O yüzden açıkçası buna verdiğim paraya üzüldüm. Çünkü beklentim çok daha yüksekti. Mesela zamanında leke serumunu, leke ürünlerini kullanmış biri olarak ve çok da etkisini gördüğümü söyleyebilirim onu. Bundan da hani artık leke serumundan zaten etki gördüysem bundan hayli hayli görürüm diyerek almıştım bunu da. Yani başka kullandığım çok daha uygun fiyatlı serumlardan bir farkını göremediğim diyeyim daha doğrusu. Yani bu paraya bu etki değmezdi diyeyim. O yüzden açıkçası birazcık pişman oldum. Aşırı derecede bir dönem bu dudakları dolgun gösteren lip gloss'ların popüler olduğu dönemde kapılıp Sephora'dan deli gibi bir paraya aldığım Glam Glow'un bu dudakları şişiren çok güzel ambalajlı, böyle havalı, şöyle göstereceğim. Dudak şişirici ürünü hiçbir işe yaramıyor. Çok <laughs> pişman oldum bunu aldığıma. Dudak şişirme diyorsanız, daha önce de bunun videosunu yapmıştım. Clickbait ürünler videosunda. Dudak şişirici eşittir Too Faced'tir arkadaşlar. Too Faced'in dudak şişirici ürünü mükemmel. Ama bundan, bunu da kapatamadım. Niye böyle oldu? Bundan hiçbir etki göremedim. Beni üzen, aldığıma pişman olduğum bir ürün. Gerçekten böyle dudak şişirici ürünleri, dudakları dolgun gösteren ürünleri falan seviyorsanız tek önereceğim bir marka var. Güvendiğim de bir marka. Çünkü bazı ucuz markalar falan oluyor. Onlar da dudakları acayip derecede orantısız şekilde şişiriyor falan. Onları da hiç önermem. Too Faced'in. Alın, kullanın ama şu da var. Hani o instant dedikleri çok kısa bir süre etki ediyor dudaklarınıza. Bunu unutmayın. Yani sürdüm ve bütün gün 24 saat boyunca Dolgun dudaklarla gezdim diye bir şey yok. Hani böyle bir fotoğraf çekeceksinizdir. Sürüyorsunuz, gerçekten şişiriyor. Hani fotoğraflarda böyle falan olabilirsiniz yani. Ama kesinlikle bütün gün bir etkisi yok. Ama bu hiçbir işe yaramıyor, onu söyleyeyim yani. Şimdi sırada influence olarak aldığım ve açıkçası verdiğim paraya <laughs> çok üzüldüğüm bir ürünle devam ediyorum. Dior'un Dior Addict Lip Tattoo Longwear Color Tint diye bir ürünü. Sanki böyle uzun süreli dudakta bir dövme etkisi yaratacak ve dudağımda hep rujluymuşum gibi gezeceğim gibi bir izlenimle influence olarak almıştım bunu. Dudaklarım benim bembeyaz olduğu için biliyorsunuz renksiz. Yerim içerim hani hala dudağım renkli kalır falan gibilerinden düşünerek almıştım. Çok da ciddi bir para vererek, fakat çok hayal kırıklığı oldu benim için. Dior olsun, Chanel olsun, bu çok sevdiğimiz high-end markaların, her zaman söylerim, Dior olmaları, Chanel olmaları her ürünlerinin mükemmel olacakları anlamına gelmez kesinlikle. Beni çok hayal kırıklığına uğratan bir ürün oldu. Çünkü bence çok ironik bir ürün. Yani ne kadar tattoo, long wear vesaire dese de çok değişik bir yapısı var. Dudağınıza sürdükten sonra zaten hemen yeme içmeyle gidiyor, ayrı konu. Şu içeride toplanıyor böyle ürün. Benim en katlanamadığım şey. Yani asla fiyatına değmeyen bence. Verdiğim paraya üzüldüğüm, aldığıma çok pişman olduğum bir ürün oldu kendisi. Varsa bu ürünü kullanan merak ediyorum yorumlarınızı. Çok pişman <laughs> olduğum şampuan var. Onlardan bir tanesi yine Influence olarak aldığım L'Oreal Professional Pro Longer şampuanı. Acayip derecede saçımı sündürdü bu şampuan. Biliyorsunuz benim saçlarım son derece kabarık, dalgalı. Bazen sadece banyodan çıktıktan sonra böyle nemli hale suyla sıkıyorum saçlarımı ve dalga dalga oluyor. Haliyle o saçımın dalgalarını yitiren bir şampuan, onu sündüren, çıtır çıtır elektriklendiren, böyle kedi kuyruğu gibi sünük bir hale getiren şampuanları elbette ki hiç sevmem. Çünkü saçımın güzelliğini, bütün o yapısını bozuyor. Ne yazık ki bu şampuan da bende öyle bir etki yarattı. 3-4 kullanımda, 3-4 banyoda hep aynı, hep aynı sünüklük, hep aynı cılız saç görüntüsü sebebiyle açıkçası aldığıma çok pişman olduğum bir ürün oldu. Fırçalarınızı nasıl yıkıyorsunuz bilmiyorum. Ben genelde evdeki fırçalarımı Melisa ile birlikte böyle hafta sonu etkinliği olarak açıkçası yıkamayı çok seviyorum. Bayağı hani böyle çok da fazla su harcamadan elbette ki sıvı sabunla ya da böyle işte bazen hani dibi kalmış duş jellerimi falan da kullandığım oluyor. Ama ofiste her zaman öyle olmuyor. Ofiste çünkü çok sık makyaj videosu çektiğim için bazen çok böyle sevdiğim spesifik mutlaka o videoda kullanmayı istediğim fırçalarım oluyor. Öyle durumlarda da tabii su altında yıka, onu kurut bilmem ne, o çok uzun sürdüğünden bu tarz böyle fırça temizleyicilere yöneliyorum. Eskiden mesela Bobbi'nin ürününü çok kullanırdım. MAC'in fırça temizleyicilerini çok kullanırdım. O zaman tabii ki enflasyon böyle değildi. Kozmetiklere bu kadar zam gelmemişti. Ama şu noktada böyle uygun fiyatlı olan versiyonlarına bakmak istiyorum. Daha önce Flormar'ın pembe sıvı şeklindeki fırça temizleyicisini kullandım. Çok memnun kaldım. Aynısını almak için Flormar'a gittiğimde oradaki arkadaşlar dediler ki Merve Hanım artık o yok, o kalktı. Onun yerine bu geldi dediler. Ama bu da çok güzel falan dediler. Aldım ben de hiç içeriğine bakmadan. Bu bildiğiniz sıvı sabunmuş arkadaşlar. Hiçbir şekilde o böyle alkol bazlı anında hani Soktum sıvının içine. Böyle peçetenin üzerine temizledim ve hani bir 15-20 dakikaya zaten o alkol uçtuğu zaman fırça kuruyor ve hemen hani kullanıma hazır olacak bir ürün değilmiş bu. Hiçbir şekilde memnun kalmadım. Hani bazen sıvı sabunlar oluyor ya, gerçekten fırça temizlemeye tamamıyla özel olarak üretilmiş. Hani o süngerlerdeki fondötenleri falan çıkartan, öyle bir şey olsa gene canımı yesin, hiç problem değil yani. Hiçbir şey çıkartmayan bir ürünmüş bu. Pembeden ne kadar memnunsam likit versiyonundan, sıvı versiyonundan bundan hiç memnun kalmadım. Alacaksanız aklınızda olsun, mağazalarda satılmıyor pembe likit olanı. İnternette satılıyor. Online olarak bakarsınız. Bunu hiç almayın. Oje sürmeyi çok seviyorum. Ojelerimi değiştirmeyi de çok seviyorum. Özellikle böyle metalik yansımalı, işte güzel simli simli ojelere bayılıyorum. Yaz geldi mi böyle duokrom ojeler. En son Amsterdam'a gittiğimde de mesela H&M'den bir sürü oje aldım. Hema'dan bir sürü oje aldım. Mara markasını zaten biliyorsunuz. Mara markasına bayılıyorum. Çocuklar için de ojeler çıkarttı. Melisa'ya da hatta onlardan aldım. Mara'nın bu böyle içinde küçük küçük simleri olan ayna yansımalı mirror efektli ojelerine falan bayıldığım için, her şeyini çok sevdiğim bir marka olduğu için, keza el peelingini. Bu Magic Rainbow ojesini de görünce tabii ki de öldüm bittim ben. Allah dedim, bu oje tam benlik. Yeşil, bakır, parlament mavisi ya, böyle binlerce farklı renkle parlıyor. Ve bunu direkt böyle yazın hani ayaklarımda ve böyle ellerimde hayal ettim. Fakat hiç sürdüğüm gibi olmadı bu sefer. Niye böyle oldu? <laughs> Çok üzüldüm. Sürüyorum sürüyorum. Birincisi çok transparan ve çok sulu bir oje. Hiçbir şekilde burada gördüğünüz o mor, mavi, gold, gerçekten onlarca farklı rengi asla veremedi tırnağıma. Aldığıma pişman olduğum bir ürün oldu. Burada gördüğümü ben tırnağımda görmeyi isterdim. Onu göremeyince de haliyle açıkçası üzüldüm. Truly markasının Unicorn Fruit diye bir Whipped Body Butter'ı var. Ben bunları daha henüz Türkiye'ye gelmeden önce yine yurt dışından almıştım ama şu anda Sephora'larda satılıyor. Hem işte o yıldızlı maskesi, kalpli maskesi falan bildiğim kadarıyla hepsi Sephora'ya geldi. Bunu da hatta ilginç ürünlere koymuştum ben. Böyle dönük dönük sanki bir şey gibi, marshmallow, bir krema gibi bir üründü ve ilk açtığınızda kokusu buram buram yayılıyordu. Bu tarz aslında kalın ürünleri ben çok fazla vücudumda, elimde kullanmayı sevmiyorum. Ben hemen emilen, yüzümde de öyle, vücudumda da öyle. Elimde kalmayan ve böyle beni rahatsız etmeyecek yapıdaki ürünleri seviyorum. Genelde böyle butter formlu ürünleri pek sevmem. Ama bu ilginç olduğu için, ilginç ürünleri eklemek istediğim için bunu zaten almıştım. Çok çabuk bozuldu. Şu an buradaki arkadaşlara falan koklattım. Dediler. O güzelim meyvemsi böyle inanılmaz tropikal koku gitti. Bir anda badana boya, plastik böyle diyor hani ya da filli boya açmışsınız da böyle hani o koku vardır ya, tamamıyla badana boya kokuyor. Artı vegan bir ürün mesela. Nasıl bu kadar çabuk bozuldu hiç anlamış değilim. Aldığıma Pişman olduğum ürünlerden bir tanesi bu da kesinlikle. Kerastase'ı çok sevmeme rağmen son zamanlarda hangi serisini kullansam, bu yeni çıkanlardan bahsediyorum. Nedense bir türlü istediğim verimi alamıyorum. Yine aynı şey. Yine saçımın dalgasını sündürüyor. Hacmini alıp götürüyor yani saçımın. Bu bir. İkincisi, bak tekrar koklayacağım. <laughs> Ya bu bilmiyorum, benim koku hassasiyetim mi var anlamıyorum ama gerçekten bu Chroma Absolu serisinin kokusu sadece bana değil, aynı şeyi Melisa da hissetti bu arada. Bana çok kötü geldi ve aldığıma çok pişman oldum bu seriyi. Ben şampuanından hiç memnun kalmayınca bari dedim şu saç açma seri, yani saç açma leave-in conditioner, yani saçınızda kalan saç kremini Melisa'nın saçlarında kullanayım dedim. Melisa'ya sıkıyorum. Anne bu iğrenç kokuyor falan dedi. Hakikaten çok enteresan, çok rahatsız edici bir kokusu var bu serinin. Dolayısıyla bu seriden de hiç memnun kalamadım. Influence olarak aldığım bir başka ürünle devam etmek istiyorum. Zamanında çok ucuza almışım. Şu an yani 3 katı bu ürünün fiyatı. Paul Mitchell markasının Super Skinny serumu. Saç serumları konusunda da açıkçası birçok tecrübem var biliyorsunuz ki. Toni & Guy'lar, Okey'ler, efendime söyleyeyim John Frieda'lar, neler neler, bir sürü Chi'ler, Balmain'ler, bir sürü serum denemişliğim var. Hala da deniyorum. Kore markaları falan da deniyorum. Şöyle ki, bu influencer'ların öve öve bitiremediği videosunu Okey'den de bahsetmiştim ya. Kesinlikle Okey bundan daha güzel bir serum. Sebebini söyleyeceğim. Benim saçım için biraz ağır geldi. Ben serumda da şeyi istiyorum yani. Evet, böyle parlatsın saçımı, yumuşatsın, ellerimi böyle aralarında gezdireyim. Hani bu yumuşacık olsun ama gene dolgunluğunu götürmesin benim saçımın. Dalgalarımı düzleştirmesin. Aksine dalgalarımı nemlendirsin ki benim dalgalarım ortaya çıksın isterim ben. O yüzden mesela bu serum da benim saçıma çok ağır geldi. Yağlı yağlı bir görüntü bırakıyor demiyorum asla. Fakat saçımı ağırlaştırdı. Yağlandırarak ağırlaştırmaktan da bahsetmiyorum. Çok yine sündürdü saçımı. Saçımın o hacmini götürdü. Ben bunu 200 küsür liraya almıştım. Şu an bu serum olmuş 600 lira. İnanılmaz bir para bu arada böyle bir serum için. Yani diyeceğim o ki bu serum, yani Paul Mitchell'a vereceğiniz parayla Chi alırsınız. Muhteşem bir serum. Balmain alırsınız. Muhteşem bir serum. Başka neler vardı? Moremo alırsınız. Kore markası, muhteşem bir serum. Şu an hızlı hızlı aklıma gelenleri söylüyorum. Toni & Guy kalktı maalesef piyasadan. O olsa zaten direkt onu alın diyeceğim. Serum Drops. Kalktı ne yazık ki, o yok ortada. John Frieda alırsınız. Her şeyi geçtim. The Body Shop'un üzüm çekirdekli serumunu alırsınız. Yani alınacak bir sürü serum var buna gelene kadar. O yüzden biraz pişman oldum. Allah'tan 600 lira vermemişim. O zaman <laughs> çok pişman olurdum. 200 küsür lirayla kurtardım. Ha, yine kullanacağım. Tabii ki de ben hiçbir şeyi ziyan etmem. Yine kullanacağım ama ne yapacağım bunu mesela yazın denizden çıktıktan sonra saçımı durulayacağım. Duruladıktan sonra o tuzun zararlı etkilerinden saçımın yıpranmasını engellemek için kullanacağım. O zaman bir de yorumlarım size ama şu noktada temiz saçımı uyguladıktan sonra benim saçımın şeyiyle barışamadı bu. Ağır geldi, dalgalarımı götürdü falan. O yüzden pişman oldum. Revolution Pro markasının da Radiant Peach Primer Brightening Bir bazını almıştım. Acayip derecede şeftali tonunda bir... Görüyor musunuz oradan? Evet. Ne kadar az kullanırsam kullanayım bu arada ben bunu. Belki çok bölgesel kullanmak gerekebilir. Göz altına falan da böyle bir şey öneremem size ama bilemiyorum yani anormal derecede ten rengimi koyulaştıran, sanki bunu sürdükten sonra turuncu bir fondöten sürmüşüm ya da fondötenim oksitlenmiş gibi cildimi, cilt ten makyajımı gösteren bir ürün oldu. Aldığıma üzüldüğüm bazlardan bir tanesi kesinlikle. Yoksa dediğim gibi markayı çok seviyorum. Far paletlerine falan bayılıyorum ama bu bazıyla ben anlaşamadım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu formatı ilk defa yapıyorum. Aldığıma pişman olduğum formatını. Aslında bunun içerisinde böyle ayakkabıdır, çantadır, kıyafettir. Gerçi çanta yok da böyle ayakkabıda ve kıyafette falan aldığıma birkaç pişman olduğum şey vardı. İyi ki böyle kozmetik olsun dedim. Eğer isterseniz bu formata devam edebiliriz. Ve bu formatın içerisine işte ayakkabıdır, ne diyeyim, ne dedim başka, kıyafettir, bunları da ekleyebilirim. Lütfen o konuda da bana görüşlerinizi bildirin. Öncelikle bu formatı sevdiniz mi? Buna devam edelim mi? Birinci sorum bu. İkincisi, eğer yapacaksak ikincisini aynı bir seri gibi, influencerların öve öve bitiremediği gibi devamları gelecekse bunun, onların içerisine ayakkabıda, kıyafette vesaire de girsin mi yoksa sadece Merve hiç karıştırma yani kozmetikten devam edelim diyorsunuz. Lütfen onu da yazın. Bu ikinci sorum. Üçüncüsü, elbette ki bütün bu benim aldığıma pişman olduğum ürünler arasında sizin de kullandığınız, pişman olduğunuz ya da aa Merve inanmıyorum nasıl pişman oldum benim en favori ürünüm diyeceğiniz ürünler varsa lütfen onları da yazın. Ve bu kadar <laughs> söyleyeceklerim. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tabii ki biliyorsunuz kaç yüz videodur söylüyorum. Şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve tüm bildirimlerinizi açarak benim yeni yüklediğim videolardan haberdar olmanızı sağlayabilirsiniz. Nasıl bir Türkçe olduysa bu da. Neyse, anladınız ne demek istediğimi. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Merak da ediyorum. Sevdiyseniz devam edecek miyiz? Ona göre ben de pişman olduğum ürünleri ayıklayacağım. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.